O Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Aynen kardeşim, Aras kargo aç kapıyı.
Geliyorum Ankara'nın elinden.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Kaşıkları çekiverin belimden.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Seni gidi topal, seni hain topal. Seni gidi topal, bu gece de burada kal.
Nasıl siktim seni?
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı alıyor.